Günaydın, bugün bir Eylül Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da Temmuz ayında çekirdek kişisel tüketim harcamaları P C E endeksi beklentilere paralel geldi. Trump yönetiminin gümrük vergilerinin etkisiyle Şubat'tan bu yana görece zayıf seyreden çekirdek P C E, tarife tartışmalarının başladığı tarihten beri en yüksek seviyelere yükseldi. Cuma günü Amerika endekslerinde satıcılı kapanış yaşandı. Fed'in on yedi Eylül'deki toplantısı öncesinde Amerika'da bu hafta Ağustos ayı tarım dışı istihdam verileri önemli olacak. Amerika piyasaları bugün resmi tatil İşçi Bayramı nedeniyle kapalı. Ancak Amerika endeksleri vadeli tarafta Asya ve Avrupa piyasalarında işlem görmeye devam edecek. Amerika endeksleri haftaya başlarken vadeli tarafta hafif aşağıda, Asya piyasaları ise yeni haftaya satıcılı başlangıç yaptı. Yurt içinde ise imalat P M I ve gayri safi yurt içi hasıla yıllık değişim verileri önemli olacak. Borsa İstanbul'da geçtiğimiz hafta rekor seviyeleri gördükten sonra realizasyon amaçlı satışlar etkili oldu. Hafta içinde on bir bin altı yüz beş seviyesine kadar yükselen BIST yüz endeksi bu seviyeden gelen satışlarla haftayı on bir bin iki yüz seksen sekiz seviyesinde haftalık bazda eksi yüzde sıfır virgül yetmiş dört değer kaybıyla kapadı. Banka endeksi haftalık bazda eksi yüzde iki virgül otuz altı değer kaybederken, sanayi endeksi eksi yüzde sıfır virgül otuz beş değer kaybetti. Borsa İstanbul'un yeni haftaya yatay, hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Teknik olarak Borsa İstanbul'da son iki aydır etkili olan yukarı momentum korunmasını beklemekle birlikte, ara dirençlerde kısa vade için realizasyon amaçlı satışların süreceğini düşünüyoruz. Endekste yükselen trend içerisinde Amerika doları bazlı grafikte üç yüz dolar, Türk lirası bazlı on iki bin üç yüz seviyesini kısa vadeli teknik hedef olarak izlemeye devam ediyoruz. Hafta başında ara destek noktaları olarak on bir bin iki yüz altmış ve on bir bin yüz doksan seviyeleri önemli olacak, ara dirençler olarak on bir bin dört yüz on ve on bir bin beş yüz yirmi seviyeleri izlenebilir. Endekste olası düzeltme, aşağı yönlü hareketlerde kısa vadeli stop loss noktası olarak ise on bin yedi yüz elli seviyesine bakılabilir. Hisse tarafında Anadolu Efes, Çimsa, Garanti Bankası, Sabancı Holding, Tofaş Türk Otomobil Fabrikası, Türkiye Sigorta ve Yapı ve Kredi Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.